Ben Kamil Türkoğlu. Yanımızda çok kıymetli bütüncül tıp hekimi Muhammed Cihad hocamız var. Ben kendisinden iyonize su nedir ve bu konudaki deneyimleriyle ilgili bize kısa bir bilgilendirme yapmasını istedim. Buyurun hocam.
Evet, teşekkür ederim. Ben Doktor Muhammed Cihad Sezer, bütüncül tıp hekimiyim. Aksaray'da hekimlik yapıyorum. İyonize alkali su bizim tedavilerimizde kullandığımız hem korunmada hem de destek tedavide yararlandığımız çok önemli, değerli bir su. İyonize alkali su aslında canlı su demek. Canlı su ne demek? Vücudumuza girdiği anda temizlik yapabilen su demek. Bunu böyle düşünebilirsek daha iyi olabilir basitçe. Vücudumuza içtiğimiz anda temizlik yapıyoruz. Bugünün şartlarında çok fazla kirleticiye maruz kalıyoruz. Yediklerimiz, içtiklerimiz havadan, kimyasal maddelerden, temizlik maddelerinden vesaire çok fazla kirleticiye maruz kalıyoruz. İşte burada bize temizlik anlamında çok güçlü bir yardımcı oluyor. Tedavilerimizde biz bu sudan yararlanıyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam bu kısa ve öz açıklamanız için.